Canlar merhaba. Bugün sizlere TÖDER Türkiye geneli TYT sınavının B kitapçığı üzerinden fizik sorularının çözümlerine bakacağız. Evet, B kitapçığımızdan çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Mehmet havuz kenarında misket oynarken elindeki misketleri şekildeki gibi H yüksekliğinden T süre aralıklarla havuza serbest bırakıyor. Mehmet'in bu hareketi sonucunda havuzda dairesel su dalgaları oluşuyor. Su derinliği sabit havuzda gerçekleşen olayla ilgili ilk duruma göre hangileri doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi T aralıklarla bırakıyorsa, yani burada T aralıklarla bırakıyorsa T demek bizim için periyot demektir arkadaşlar. Peki dalgalarda hatırlayalım. Lambda F ya da lambda bölü T eşittir V'ye eşittir. V de neye bağlıydı arkadaşlar? Değişmesi ortama bağlıydı. Ne diyor? Derinlik sabit dediğine göre o zaman ne demektir arkadaşlar? Bu hız ne demektir? Sabit demektir. Sebebi nedir arkadaşlar? Derinliğin sabit olması. Birinci maddemize okuyalım. T süresi azalırsa havuzda oluşan dalgaların dalga boyu azalır. T azalırsa V'nin sabit kalabilmesi için dalga boyunun azalması lazım. Bir doğru. 2. H yüksekliği arttırılırsa havuzda oluşan dalga boyu artar. Arkadaşlar buradan değil de daha yüksekten bırakılırsa buraya çarptığındaki hızı, dolayısıyla kinetik enerjisi, dolayısıyla oluşan dalganın genliği artar. Peki burada ne demiş? Dalga boyu demiş, gitti. Dalga boyunun artabilmesi için ne olması lazım? T'nin artması, oradan da dalga boyunun artması lazım. V'nin sabit kalabilmesi için. 2 yanlış. 3. H arttırılırsa havuzda oluşan dalgaların genliği artar. Az önce söyledim zaten. Bu da doğru. O zaman 1 ve 3 yani Ceyhan olarak karşımıza çıkar. İçinde homojen süt bulunan süt kutusundan çay bardağına ve hacimce çay bardağından daha büyük olan su bardağına bardaklar tamamen dolacak şekilde süt konulmuştur. Bardakların ısı sırası ihmal edildiğine göre ısıca yalıtılmış ortamlardaki sütlerle ilgili hangileri doğrudur? İlk durumda hem bardaklar hem de içindeki sütler oda sıcaklığında ve sütlerin son sıcaklığı kaynama noktasından düşüktür diyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir süt kutumuz olsun. Şöyle 1 litrelik. O süt kutumuzdan bir şöyle ince belli çay bardağımıza dolduralım. Bir de arkadaşlar şöyle daha büyükçe olan su bardağımıza dolduralım. Buradan buraya Aktarılacak. Buradan da buraya aktarılacak. Buradaki sütün sıcaklığı T ise buradaki sütün de sıcaklığı T'dir. Çay bardağındakinin kütlesi M ise su bardağındaki daha büyük olacağı için atıyorum 3M olsun. Bakalım 1. Çay bardağındaki sütün iç enerjisi su bardağındaki sütün iç enerjisinden küçüktür. İç enerjiler kütleyle doğru orantılı olduğu için kütlesi küçük olanınki daha küçük, büyük olanınki daha büyüktür. O zaman ne demektir arkadaşlar? Çay bardağının iç enerjisi su bardağındaki iç enerjisinden küçüktür. Yani birinci maddemiz doğrudur arkadaşlar. 2. Su bardağındaki sütün ısısı daha büyüktür. Arkadaşlar bir maddenin ısısı diye bir şeyden bahsedemeyiz. Isı alınan verilen enerji türüdür. Yani bir maddenin tek başına ısısından bahsedemeyiz. Isı için ancak alınan verilenden bahsedebiliriz. 2 o yüzden yanlış. 3. Her ikisine de 200 Joule ısı verirse çay bardağındaki sütün sıcaklığı daha yüksek olur. Şöyle bakalım arkadaşlar. Neydi bizim kel macitimiz vardı değil mi arkadaşlar? Kel macite göre verilen ısı sabitse, C'lerde süt olduğu için sabit olduğuna göre kütlesi küçük olanın sıcaklık değişimi ne olur? Daha büyük olur. O zaman bardağındaki sütün kütlesi daha küçük olduğu için sıcaklık değişimi daha yüksek olur. 3 doğrudur. Cevap o zaman ne çıkar? 1 ve 3 olarak karşımıza çıkar. Çocuk parkına giden Ahmet ve Yasemin sırasıyla 40 kilogram. Ahmet neymiş? 40 kilogram. Ve Yasemin kaç kilogrammış arkadaşlar? 30 kilogram kütleye neymiş arkadaşlar? Sahipmiş. Ahmet ve Yasemin sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yerden yükseklikleri aynı ama uzunlukları farklı iki ayrı kaydıraktan aynı anda kaymaya başlıyor. Ahmet eğimi sabit olan kaydıraktan, Yasemin dönerli kaydıraktan kendilerini serbest bırakarak kaymıştır. Boyutları önemsenmeyen çocukların hareketiyle ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşlar şöyle bakalım. Şimdi her ikisi de belli bir yükseklikten bırakılıp sürtünmeler önemsizse kaybolan potansiyel kazanılan kinetiğe eşittir arkadaşlar. 1. Zemine ulaştıklarında Ahmet'in kinetik enerjisi. Yani şöyle diyelim, belli bir yükseklikten bıraktık. Buradaki potansiyel geldi. Buradaki kinetiğe nedir arkadaşlar? Eşittir. Başlangıçta Ahmet'in kütlesi 40 kilogram, Yasemin kütlesi 30 kilogram olduğuna göre potansiyel enerji MGH, GH'lar sabitse kütlesi fazla olanın potansiyel enerjisi dolayısıyla yerdeki kinetik enerjisi daha fazladır. Nedir? Zemine ulaştıklarında Ahmet'in kinetik enerjisi daha fazladır. 1 doğru.
2. Zemine ulaştıkları anda süratleri eşittir. Arkadaşlar potansiyel enerji MGH. Yere ulaştığı andaki kinetik 1 bölü 2 mv kare. M'ler gideceğine göre V kare nedir? 2GH. V karenin 2GH olması demek ne demektir arkadaşlar? Yere ulaşma hızında yer çekimi ivmesi ve yükseklik önemlidir. Kütlenin bir önemi yoktur sürtünmesizse. O zaman yere çarptıkları andaki ya da yere ulaştıkları andaki hız büyüklükleri yani süratleri eşittir. Bu da kesinlikle doğru. Ulaşma süreleri arkadaşlar aldıkları yollarla ilgili bir bilgimiz olmadığından dolayı bunun için kesinlik konuşamayız. O yüzden kesinlikle konuşabileceğimiz 1 ve 2 cevap denizde. Ali Kaptan denizdeki kayığında şekildeki gibi ayakta durmaktadır. Denizin içinde durgun halde Yunus ve durgun halde balık birbirine bakmaktadır. Deniz suyunun kırıcılık indisi havanınkinden büyük olduğuna göre hangileri doğrudur? Şimdi bakalım 1. Ali Kaptan balığı bulunduğu konumdan daha yakında görür. Bakalım Ali Kaptan nereden bakıyor? Havadan suya bakıyor. Bir de havadan suya. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakınca ne yapar? Olduğundan daha yakın görür. O zaman daha yakın dediğine göre bir doğru. 2 için konuşalım. Yunus balığı, Yunus da balık da denizin içinde değil mi? Yani denizden denize aynı ortama bakıyorsa olduğu yerde görecektir. Ne uzakta ne yakında. Uzakta dediği için bu yanlış. 3. Yunus Ali Kaptanı diyor. Hemen bakalım 3. madde için. Yunus nerede? Denizde. Ali Kaptan nerede? Havada. Yani denizden havaya. Yani çoktan aza. Çoktan aza baktığımızda ne olur? Olduğundan daha uzakta görürüz. Ne demiş? Daha uzakta dediğine göre burada doğru cevap 1 ve 3 denizde. Aysun öğretmen sürtünme kuvvetini anlatırken sınıfta küçük bir gösteri deneyi yapıyor. Aysun öğretmen masanın üzerindeki örtünün üstüne sınıf defterini koyarak örtüyü artı x yönünde hızlıca çekiyor. Sınıf defteriyle örtü birlikte hareket ettiğine göre hangileri doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar. Sınıf defterini, örtüyü Aysun öğretmen buradan hızlıca çektiğinde normalde kitap bu tarafa gitmek isteyecek ama bu tarafa gitmek isteme olayı gerçekleşmeyip bu tarafa doğru hareket ediyorsa gitme isteğini engelleyen ikisinin arasında şurada bir sürtünme kuvveti var demektir. O zaman kitapla masa örtüsü arasındaki sürtünme kuvveti sağa doğru. Peki renk değiştirelim.
Burada masa örtüsü ve altında masa var. Masa örtüsü sağa doğru gidiyorsa ikisinin arasında da şu tarafa doğru sürtünme kuvveti vardır. Bunu neye göre söylüyorum? Sürtünme kuvveti her zaman engelleyicidir arkadaşlar. Yani hareket yönüne ters bir kuvvet, ters yönde bir kuvvettir arkadaşlar. 1. Masa örtüsüne masa tarafından eksi x yönünde sürtünme kuvveti. Evet, masa örtüsüne masa tarafından eksi x yönünde doğru. 2. Sınıf defterine masa örtüsü tarafından eksi x. Hayır, artı x gitti. Masa örtüsüne sınıf defteri tarafından artı x yönünde sürtünme. Masa örtüsüne sınıf defteri tarafından. Evet, yani masa örtüsünden sınıf defterine sağa doğru iken şöyle renk değiştirelim. Masa örtüsüne sınıf defteri tarafından bu tarafa doğru bir yani eksi x yönüne doğru bir sürtünme kuvveti uygulanır. O zaman bu da gitti. Cevap yalnız bir Adana olarak karşımıza çıktı. Yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artar. Bir balıkçı ekvatora yakın bölgede durgun gölde, başka bir balıkçı kutba yakın olan aynı yoğunluk ve sıcaklıktaki durgun gölde özdeş. Özdeş demek teknelerin öz kütlesi aynı demek. Gölün de özdeş olması demek hem teknelerin kendi arasında öz kütlesi aynı hem de gölde bulunan suların öz kütlesi aynı demektir. Balık tutmaktadır. Balıkçıların ve teknelerin kütleleri de eşit olduğuna göre hangileri doğrudur? Burası da yakındır demiş. Hemen bakalım. Arkadaşlar biri ekvatorda olsun, biri kutupta olsun arkadaşlar. Ekvatorda şöyle bir gölümüz olsun. Kutupta da şöyle bir gölümüz olsun. Arkadaşlar buradaki suyun öz kütlesi atıyorum 1 ise buradaki suyun öz kütlesi de 1'miş. Niye? Çünkü burada özdeş demişler arkadaşlar. Peki şuradaki bir balıkçı teknesi varmış arkadaşlar. Bunun da öz kütlesi atıyorum 0,5 olsun. Şurada da bir balıkçı teknesi varmış. Bunun da 0,5 olsun. Niye? Hem tekneler hem de göl yüzeyleri özdeş demiş. Bunların neymiş? Kütleleri eşitmiş. M'e M olsun. Fakat ekvatorda kutuplara gidildikçe ağırlığın artması G'nin artması demektir. Yani arkadaşlar ne demektir? Buradaki M kütleli ve M kütleli tekneleri, buradaki teknenin ağırlığı 8 Newton ise buradakinin ağırlığı 10 Newton'dur. Niye? Ekvatordan kutuplara gittikçe kütle sabit kalır ama ağırlık artar.
Peki her ikisinde de yüzme, suyun üzerinde kalma durumu olduğu için ağırlıkla etkiyen kaldırma kuvveti eşittir. O zaman buraya etkiyen ağırlık 8 Newton, buraya etkiyen ağırlık 10 Newton. Dengede kalabilmesi için buna yukarıya doğru 8 Newton'luk bir FK etkimesi gerekirken buraya 10 Newton'luk bir FK etkimesi gerekir. Bu şekli görürsek bu soruyu anlamamız daha kolay olur arkadaşlar. Bakalım. 1. Kutba yakın bölgedeki tekneye uygulanan sıvı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü daha fazladır. Evet, kutupta ağırlık daha fazla olduğu için daha büyük kaldırma kuvveti gerekir. Bir doğru. 2. Ekvatordaki teknenin suya batan hacmi daha fazladır. Arkadaşlar yüzme durumunda batma oranı suyla cismin öz kütlelerinin oranına eşittir. Burada her ikisinde de suyun öz kütlesi 1, her ikisinde de teknenin öz kütlesi 0,5 olduğuna göre her ikisindeki batma oranları birbirine eşittir. O yüzden daha fazladır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. 3. Kutba yakın bölgedeki teknenin yer değiştirdiği sıvının hacmi. Yer değiştirdiği sıvının hacmi demek batma, batan hacim demek. Batan hacmi nedir arkadaşlar? Batma hacmi de yine öz kütle oranıyla ilgili olduğu için 3 de yanlıştır. Cevap yalnız bir Adana olarak karşımıza çıkar. Ali fizik laboratuvarında bulunduğu aynı özelliklere sahip 4 ampulü ayrı ayrı denediğinde 3 ampulün ışık verdiğini ve birinin bozuk olduğunu fark ediyor. Ali'nin kurduğu şekildeki elektriklerin hanginin en az 2 tanesi kesinlikle ışık verir demiş. Arkadaşlar bakalım, bu bozuk olursa bunların hiçbirisi ışık vermez. Yani 0 olabilir. Ya da bu çalışıyor, bu bozuk olursa bunlar verebilir. Ya 0 ya 3 olabilir. Peki devam edelim. Bu bozuk olursa bu vermez, bu verir, bu verir. Yani 2 tane verdi. Peki bu çalışıyor olur. Bu bozuk olursa bu vermez. Bu da ya 2 tane ya 2 tane. Yani 2 kesinlikle olacak. 3'e bakalım. Bu bozuk olduğunu düşünürsek bunların hiçbiri vermiyor. 0 tane. Ya da bu çalışıyor, bu bozuk olursa bu vermez, bu verir, ya 2 tane. Ama bize en az her durumda 2 tane dediğine göre yalnız 2 Bursa olarak karşımıza çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, Türkiye genel denemeler, haftalık denemeler sizler için, YKS sürecindeki öğrencilerimiz için çok kıymetli ve değerlidir. Hele bir de bunun üzerine denemelerden sonra deneme analizleri yapıp eksik konularınızın üzerine üzerine giderseniz başarınız artacaktır. Hepinize başarılar dilerken ufak bir ricayla videomuzu kapatmak istiyorum.
Kanalımıza abone olur, videolar hakkındaki görüş ve önerilerinizi yoruma yazar, bizimle paylaşırsanız ve videomuzu 3 arkadaşınızla paylaşırsanız bizlere de moral ve motivasyon sağlamış olursunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.